Şaşkın maymun ve Hindistan cevizi. Bir ormanda dalları rüzgarla sallanan ağaçların arasında bir maymun büyük bir Hindistan cevizini kırmaya çalışıyordu. Bu sefer kesin olacak, dedi ama ceviz kafasına hop düştü, yuvarlandı ve ayağa kaydı maymunun. Pes etmedi. Her düşüşten sonra biraz daha dikkatli oldu. Biraz daha öğrendi. Komik bir şekilde birkaç kez takla attı, dallara çarptı ama yılmadı. Maymun bir taş buldu ve tek hamlede cevizi kırdı. Cevizin içi açıldığında tatlı ve lezzetli süt ortaya çıktı. Sevinçle zıpladı maymun. Başardım! O an anladı ki başarı sabır ve denemekten geliyordu. Her düşüş bir dersmiş meğer. Pes etmeyen her zaman kazanır. Sabır ve yılmazlık başarıya giden en önemli yoldur.